Selamun Aleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hanımlar, bugün sizlere şöyle çiçeklerimi çekeceğim. Bakın burada aşk merdiveni var. Küçücüktü. Çok güzel büyüyor. Bayağı güzel bir gelişti. Evet, bakın şurada şöyle bir çiçeğim var. İsmini bilmiyorum ama biraz soldu. Soğuktan galiba. Üşüdü, baksana yapraklar böyle sarardı. Burası benim evin salonu. Hanımlar, bundan 1-2 hafta önce Avrupa yakasında, İstanbul Avrupa yakasında fırtına çıkmıştı. Teras katta oturuyorum. Çatımı uçurdu. Haliyle yağan yağmur, kar eve doldu. Öyle olunca da çiçeklerim bayağı bir etkilendi. Böyle bakın yapraklar falan sarardı. Bakın burada dikenler tacım var. Daha önce yine böyle çiçeklerimi çekmiş atmıştım. Dikenler tacım çok güzeldi. Yine bu da böyle bakın. Biraz etkilendi galiba. Evet hanımlar, bakın şurada şöyle çekeyim. Mum çiçeği. Bunu yeni ektim. İnşallah tutmuş olacak gibi gözüküyor. Evet hanımlar, bakın şurada şöyle göstereyim. Harika mı harika bir kalonşonum var. Yıldız kalonşon. Bu kalonşonlar soğuğu seviyor galiba. Tek bilmiyorum ama arkadaşlarım da izliyorum, galiba soğuğu seviyor. Soğuk olduğu için de böyle bakın, bu hiç etkilenmedi maşallah. Daha da güzel açtı. Şöyle yakından çekeyim çiçeklerini. Bakın harika, muhteşem çiçekleri var hanımlar. Çok güzel. Bunu çok seviyorum. Ben bunu çoğalttım hanımlar. Bakın şöyle. Burada. Bu da bütün bakın üstte hep tomurcuk. Bunlar da açacak inşallah. Bayağı bir çoğalttım. Bakın burada bir tane daha çoğalttım. Arka tarafta bakın bir tane daha var. Burada da bakın bir areka çiçeği ektim. Tutmuş. İnşallah olacak. Burada yine dikenler tacım var. Bunun çiçeği bakın şöyle beyazımsı sarımsı bir çiçek. Bu hala böyle hiç gelişmedi. Yani dal falan vermedi ama gövdesi bayağı bir kalınlaştı. Evet hanımlar, bakın burada yine yıldız kalonşonum. Bunu da yine çoğaltmıştım. Bunu kardeşim istedi. Kardeşime vereceğim inşallah. Allah kısmet ederse. Yıldız kalonşonum var. Bakın burada yine kalonşon. Bunu yine çoğalttım. Fideledim dallardan ekerek. Hemen tutuyor hanımlar. Çok güzel bir çiçek. Çok beğeniyorum. Daldan tutuyor, yapraktan tutuyor. Bakın şurada hanımlar şöyle bir tane göstereyim. Çilli begonyanı yaprağından kopardım. Diktim. Bakalım olacak mı dedim. Evet, tutmuş. Olacak inşallah. Şurada da bir tane dikenler tacını çoğaltayım dedim. O da tutmuş. Şurada bir tane bakın. Şöyle bir çiçeğim var. Sukulent türü herhalde. İsmini bilmiyorum.
Evet, burada şöyle şu çiçeğim var. Bunun da ismini bilmiyorum hanımlar. Böyle pembe pembe üzüm salkımı gibi açıyor. Adını bilmiyorum. Şurada bir tane daha böyle bakın dikenler tacı. Bunu da yine çoğaltmak amaçla fideledim. O da tutmuş. Evet, şurada bakın çilli begonya. Bakın hanımlar, kendisi küçücük ama çok güzel bir çiçek salkımı vardı. Bakın şurada işte kurumuş, bitti yani. Zamanı geçti. Çok güzel böyle salkım pembiş pembiş açmıştı. Şurada şöyle saksıma sukulentler ektim. Onlar da tutmuşlar. Yine burada bakın çilli begonyam. Yine öbüründen çoğalttım bunu da. Fideledim, tutmuş. Evet hanımlar, bakın burada bir tane kılıç çiçeğim var. Bunu da çok seviyorum. Arkadaşımınki çok güzel açmış. O kadar güzel bir çiçek açmış ki. İnşallah benimki de açar diye düşünüyorum. Allah kısmet ederse. Bakın şöyle şurada da bu çiçeğimden var. Bunun adını da galiba telgraf çiçeği. Evet. Bu da pek bir şey yapmadı. Bayağı uzun zaman oldu. Hemen hemen bir yıl oldu. Hala böyle ektiğim gibi duruyor yani. Sadece şuradan bir iki tane bakın görüyorsunuz tomurcuk çiçek verir gibi olmuş. Evet, şurada bakın hanımlar tekrardan areka çiçeğim var. Bunu da birkaç ay oldu. Böyle aldım, diktim. Ama güzel gelişiyor. Birkaç yaprak vermiş içeri aralardan. Şöyle kışınları sonradan verdi. Burada bir tane yeni diktim. Böyle bir değişik bir çiçek. Güzel bir açıyor. İsmini bilmiyorum. Evet hanımlar, burada bakın Japon gülüm var. Bu çok güzeldi. Çok güzel çiçekleri açıyor. Bu da dediğim gibi işte evin halinden etkilendi. Çatımız uçunca böyle bunun da yaprakları falan böyle oldu. İnşallah düzelecek. Evet hanımlar, bugün de böyle çiçeklerimi çekeyim dedim. Evet, yine kalanşona geldik. Harika, muhteşem bir kalanşonum var. Maşallah, subhanallah. Gerçekten çok güzel. Evet hanımlar, bakın şurada da bir tane kurdale çiçeğim var. Harika. Ben bunu çok seviyorum hanımlar. Çok güzel. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.